Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gene birazcık kupa kasacağız. Ama bazı bir şeyler de diyeceğim tabii. Hani açıklama gibi. Birazcık açıklama gibi olacak. Evet arkadaşlar, video çekemiyorum. Okullar var. Ondan dolayı biraz zor video çekiyorum. Bir de arkadaşlar şimdi önceden de yapmıştım. Şimdi de yapıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer kanalımız ilerlerse dediğim gibi bağış falan yapacağım arkadaşlar. Kazandığım paraları. <clears throat> O yüzden bana destek olursanız sevinirim. Yani fazla bir şey de istemiyorum arkadaşlar. Lütfen beni kırmayın. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi bir de yani fazla video çekemiyorum. Hani okullar var. O yüzden zamanı tam oturtturamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani dediğim gibi tek hani ben bunu söyleyeceğim. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Hani her zaman ben bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hani yardım yapmak için bana destek olun arkadaşlar lütfen. Büyük bir kanal olma yolunda gideceğiz inşallah. Ve zaten kazandığım paraları çoğunlukla bağışlayacağım arkadaşlar. O yüzden hani bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle bir duyuru yapmak istedim. Peki neyse biz normal oyunumuza dönelim. Ben sadece söyledim yani o kadar. <clears throat> Evet neyse biz normal oyunumuza dönelim. Squeak kaldım. Squeak kasıyorum birazcık. Görev yapıyorum. Ama yenildik. <clears throat> 8 düşman öldürmüşüm bir maçta. Güzel ya. <clears throat> Devam edelim.
Bu arada bölge kapmaca açtım. Artık her neyse adı. Adı unuttum işte. Bölge kapmacadır herhalde. Karşıda Dynamike var, Colt var ve biraz kolsuzum ama tabii doğru, biraz kolsuzum. Çok şey atıyorum. Anlamsız yerlere atıyorum bazen. Şöyle atsak. <clears throat> Yani bazen de tabii canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlarda da gelirseniz beraberce oynuyoruz. Bazen sohbet yayını oluyor. Bazen şey oluyor. Oyun yayını oluyor. Yani gelirseniz hep beraber oynarız. Hem eğleniriz hem konuşuruz. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Ama biraz katılım göstermek lazım. Güzel olması için yani. Elimden geldiğince ben de güzel videolar çekmeye çalışıyorum ama hani nasıl diyeyim? Kurguyu daha tam ayarlayamadım. Hani ayarlayamadım derken yapamıyorum. Çünkü sistemim yok. Hani sistemi dizdikten sonra tamamen kurgu videolara atabilirim. Hani böyle kısa ama güzel videolar atabilirim. Bu arada iki hesabımda da Brawl Pass'i bitirmek üzereyim. Video yakında gelebilir. Kutu açılımı ikisinde de. Siz hazırda bekleyin. Belki bir hafta, belki bir buçuk hafta. Yani az bir süre, yani az bir kademe kaldı. Onlar geçtikten sonra hemen yapacağım. Gidelim bakalım. Neyse ortaya biz bir ele geçirelim. Şu anda karşı takım önde.
Karşıdaki 8 bit çok hasar vuruyor sadece. O sıkıntı uzaktan. Neyse ama yenmeye çalışacağız bakalım. Şöyle attık. Maç bizimdir. Bizim olacak ya. Vermeyeceğiz bu maçı. Şöyle atsam. Barley ortaya şey bir atıyor. Neyse şu öldürelim Barley'i. Bull da öldü. Tamam, çok güzel. Şöyle atalım. Hadi öndeyiz. Sadece %4'lük bir kısım kaldı. Girerlerse bitirirler direkt. Çok güzel. Maç da aldık. Evet, yıldız oyuncu seçilmişim bu arada. Tekrar oynaya basalım. Oyun başladı. Hemen ortaya gidelim. Şöyle. Şurada gelecekler. Bir kişiyi öldürdük. Çok güzel. Bir de şöyle aldırma. Çok güzel. Bir kişi daha öldürdük oradan. Karşı birazcık sıkıntı ya. Spike fazla vuruyor çünkü. Şunu şöyle atalım. <clears throat> Tamam, orta bizde şu anda. Gayet güzel. Bull öldü. Ben de öldüm. <clears throat> Birazcık hani uzun zaman buldum birazcık işte çekelim dedim bir video. Bu arada arkadaşlar emoji aklıma geldi. En sevdiğiniz emoji ağlama emojisi mi yoksa gülümseme emojisi mi, alkışlama var. Bayağı bir emoji var. En çok sevdiğiniz emoji. Benim alkışlama emojisini seviyorum ben en çok. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Şimdi tekrar bir maç girdik. İki maç daha yapalım kazanırsak. Ha, benim dediğim böyle alkışlar seviyorum ben. Alkışlar güzel oluyor. Kazanma görevi var sadece. Şöyle oturtturduk. Buna da oturt. Şuraya da. Tamam. <clears throat> Adamlar şu anda önde. Karşı takım. Mesela bu maçta kazanacağız. Şunu şöyle atsam. Öldü. <clears throat> Niye bu adam böyle şey oldu ya? Gıcık yaptı. <clears throat> Galiba bu maç yenilebiliriz ya. Tam ortada adam kalmadı. Ben ortaya geçeyim. <clears throat> Gıcık yaptı ya boğazım. Ya adamlar kazanacak galiba ya. %5 kaldı onlarda çünkü. Bitti. Neyse. Şimdi ne görevimiz kalmış bakalım bir. Squeak'te görev var. İki maç daha kazanmamız lazım. Şu görevleri beraber bitirelim arkadaşlar. Jesse, Barley. Bizde Jesse yok. Jackie.
<clears throat> Bakalım. Bu maçı da kaybedebiliriz ya. Sıkıntı bu işler ya. Şöyle atarsam ona bayağı gitti ya. O direkt öldü. Hayır, hayır ya. Tamam, ben ortada alıyorum şu an. <clears throat> Tamam, kazandık, çok güzel. Yıldız oyuncu seçilemedim. Evet, bir daha oynayalım. Adamla bazen böyle sıkıntı olabiliyor ya. Son maçımızda kazanalım. Abi gene mi şey geldi karşı takıma ya? Ana 10 canım kaldı. Geri çekileyim ben birazcık. Abi bizim bölgemizde ne arıyorsun sen ya? Şu anda öndeyiz. Geçelim bakalım şuraya. Ortayı savunalım. O ölecek. Çok güzel. Niye? Çok saçma attım. Heh, tuttu. Şuraya vuralım. Bir tane de şunu atalım. Şimdi oradan Daryl gelmedi. Öldü. O da öldü. Çok güzel. Tamam. Maç bizim ya. Evet. Bu görevimizi de tamamladık. İyi, çok güzel.
Bakalım hangi görevlerimiz kalmış. Sprout görevi biraz zorlar bizi. Daha bakalım. Az kaldı dediğim gibi. Ben bunu bitiririm. 3-4 güne biter herhalde ya. 3 gün sonra. Hatta bir hesap yapalım. 500 3 günden sonra de 3 gün desek 500, 1000, 1500, 2000, 2000 gelse 600'den ilerliyor. 6, 12. 3 kademe gider. 62'de oluruz. Bir haftaya falan biter arkadaşlar herhalde. Daha burada zaten bizde şey var. Jeton da var. Onunla beraber biter herhalde ya. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.